Bir telefon geldi bana. Kenan Bey iyi günler. İyi günler ablacığım. Yılmaz Erdoğan sizi filmine seçti. İki buçuk sene felç gezdim ben. yirmi bir yaşındaydım, yirmi üç yaşına geldim. Ben senin yerine çalışırım, seni sete bırakacağım. Gittik Karagül setine. Müşteri geliyor, lüks bir adam iniyor. Dedim ben hayatımda lüks adam oynayamam. Ama gariban oynarım. Biz bir bölüm bir sahne için gittik. Öyle tanıştığımızda sofrada. Beş sezon oynadım. Bir anda herkes beni tanıdı. Aa bu garip değil mi fotoğraf? Gün geldi çattı, televizyonda izlediğim adamların filmlerinde oynadım. Ahmetkural, Muratcemcir, Devrim Yakup. İstanbul'da yaşarken oyunculuk için mücadele ettiğim zamanlarda ekstra bir ton iş yaptım. Şırdancıda çalıştım, kebapçıda çalıştım, barda çalıştım. Şu an hayatımda değişen hiçbir şey yok. Sadece tanınıyorum. O kadar yol gittik usta. Bıraksak yola ayıp. Yazık değil mi?